Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Ve Asayiş Şube Müdürlüğü'nde başarıyla görev
Şanlıurfa'da görevi başındaydı, firari hükümlüyü yakalarken fenalaştı. Polis memuru Mesut Acar hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen şehit oldu. Şehit polis memuru Acar memleketi Muş'ta son yolculuğuna uğurlandı. Şehit ateşi bu kez Muş'a düştü. Şüpheli bir kişinin yakalanması esnasında yaşanan arbede sırasında polis memuru Mesut Acar fenalaşarak yere düştü. Acar götürüldüğü hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. 33 yaşında şehit düşen Mustafa Acar için görev yeri Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Şehit polis memuru Acar'ın Türk bayrağına sarılı naaşı Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü bahçesine götürüldü. O anlarda şehidin eşi, oğlu ve kardeşleri gözyaşlarına hakim olamadı.
Evli olup bir çocuk babasıdır.
Törenin ardından Acar'ın naaşı defnedilmek üzere Muş'un Hasköy ilçesine gönderildi. Şehit Acar köyünde gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Müslüman alemi Ramazan bayramını idrak ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bayram namazını Büyük Çamlıca Camii'nde kıldı.
Filistin'de yaşananları görüyoruz, biliyoruz ve Siyonist İsrail'i Rabbim Kahhar ismi şerifi hürmetine kahru perişan eylesin. Ve hep birlikte inşallah oradaki yaşananları görerek kendi içimizde bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım. Rabbim bu birliğimizi daim eylesin.
Bir de tebrik mesajı yayınladı. Mesajına milleti selamlayarak başladı. Ramazan bayramının ülke, millet, İslam dünyası ve tüm insanlık için huzura, refaha, esenliğe, kardeşliğe vesile olması temennisinde bulunarak Rabbime bizleri sağlık ve afiyet içinde bir Ramazan bayramına daha eriştirdiği için hamdü senalar ediyorum ifadesini kullandı. Bölgede yaşanan zulümlerin Ramazan ayında da devam ettiğini anımsatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bilhassa Gazze'de yaşanan soykırım bir parça vicdanı, ahlaki izahı olan herkesin yüreğini parçalayacak görüntülere sürekli daha vahim bir boyuta ulaşıyor. Türkiye olarak bu vahşete karşı durumumuzu net bir şekilde ifade ediyor. Mesajında terörsüz Türkiye adımına da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörsüz Türkiye hedefimiz doğrultusunda başlattığımız çalışmaları yol haritamıza uygun şekilde sürdürüyoruz. Devletimiz çağrı yapılmasını sağlayarak üzerine düşeni yapmıştır. Şimdi sıra örgütün çağrıya amasız fakatsız uymasına gelmiştir. Bu konuda da sınırsız bir vakte ve tahammüle sahip değiliz. Daha fazla oyalanmadan örgütün kendini feshetmesini ve silahlarını tamamen bırakmasını bekliyoruz çağrısında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'deki yolsuzluk soruşturmasına da gönderme yaptı. Yolsuzluk ve rüşvet çarkının üzerine örtmek için kamu güvenliğini ve ekonomimizi hedef alacak kadar şuurunu kaybedenleri, Türkiye'yi çökertirsek iktidarı da çökertmiş oluruz anlayışıyla hareket edenleri aziz milletimizin ferasetine havale ediyoruz dedi.
Bizi bu kadar perişanlığa sürükleyenler çoluk çocuğunu ciğerinden et yiyerek iyileşmeye uğraşsın.
Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun.
Ekrem İmamoğlu'nun ihaleci babası Hasan İmamoğlu ettiği beddua ile yıllar önce beddualarıyla tanınan ve vatan toprağının bile kabul etmediği FETÖ elebaşını hatırlattı.
Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun.
Bizi bu kadar perişanlığa sürükleyenler çoluk çocuğunu ciğerinden et yiyerek iyileşmeye uğraşsın.
İmamoğlu ailesinin FETÖ ile sıkı ilişkileri olduğu biliniyor. Yolsuzluktan tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu, FETÖ'nün beddua seanslarına çok katılmış olacak ki kendisinden süreçle ilgili yapılması istenilen açıklamaya beddualarla karşılık verdi. Ağza alınmayacak bedduaları çekinmeden sıralayan baba İmamoğlu, çirkin beddualarıyla yanındakileri bile şaşırttı.
Bizi bu kadar perişanlığa sürükleyenler çoluk çocuğunu ciğerinden et yiyerek iyileşmeye uğraşsın.
CHP'nin olağanüstü kurultayı öncesi siyaset kulisleri hareketlendi. Bir grup delege Kemal Kılıçdaroğlu adına kampanya başlatıp imza toplama hazırlıklarına girişti. Kılıçdaroğlu'nun olağanüstü kurultayda aday olacağı konuşuluyor.
CHP 21 Mart'ta kayyum korkusuyla olağanüstü kurultay kararı aldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in aldığı bu karar 27 Mart'ta CHP BMC tarafından onaylandı. 6 Nisan'da yapılması planlanan olağanüstü kurultay için CHP delegeleri sandık başına gidecek. Gelişmeler yaşanırken gözler Kemal Kılıçdaroğlu cephesine çevrildi. Bir grup CHP delegesini sosyal medyada Kılıçdaroğlu'nu göreve çağırıyoruz kampanyası başlatıp Kılıçdaroğlu'nun olağanüstü kurultayda yönetimi devralmasını istedi. Kılıçdaroğlu geri gelsin diyen delegelerin bu kapsamda imza toplayacakları iddia edildi. Bu noktada Kılıçdaroğlu'nun atacağı adım merak konusu olurken CHP delegelerinin kendisini göreve çağırmasını ciddiye aldığı söyleniyor. İmza toplanması halinde olağanüstü kurultayda CHP Genel Başkanlığı aday olacağı da öne sürülüyor. Kılıçdaroğlu'nun Ramazan Bayramı paylaşımı da bu iddiaları kuvvetlendirdi. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda vazgeçemiyoruz mesajı verdi. Sokaklar yangın yerine döndü, polisler hedef alındı. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlatılan eylemlerde provokatörler ortalığı yaktı yıktı. Olaylarda yakalanan 104'ü tutuklu 139 kişi gözaltına alındı. Şahıslar hakkında 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezası isteniyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yolsuzluk suçundan 23 Mart Pazar günü tutuklandı. Ardından Saraçhane'de düzenlenen eylemlerde provokatörlük yapan 104'ü tutuklu 139 şüpheli hakkında ikinci iddianame hazırlandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 67'si 25 yaşın altında olan sanıklar için 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezası talep etti. Şüphelilere kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere silahsız katılarak ihtara rağmen kendilerinden dağılmama suçlaması yöneltildi. İddianamede her şey çok güzel olacak sloganıyla tanınan 22 yaşındaki Berkay Gezgin de yer aldı. Protestolar sırasında kolluk kuvvetlerine taş ve yanıcı madde atanlar, Cumhurbaşkanı'na hakaret edenlerin dosyaları ayrıldı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin AK Parti Erzurum İl Başkanlığı'nın düzenlediği Vefa programına katıldı. Parti teşkilatıyla bayramlaştı.
Bakan Tekin daha sonra gündeme dair açıklamalarda bulundu. CHP'nin sokakları savaş alanına çevirmesine ilişkin konuştu. Siz milletten yana mı, milleti bölmekten yana mısınız diye sordu.
Siz kimden yanasınız? Milletten yana mısınız? Milleti ayrıştırmaktan, bölüştürmekten yana mısınız? Bunu merak ediyorum. Ve bu bölüşü, ayrıştırıcı dili bir adım öteye taşıdılar. Milleti sokaklara davet ediyorlar. Mübarek Ramazan gününde hoşgörünün, milli birliğin ve beraberliğin en yüksek biçimde cereyan etmesi gereken günlerde milleti sokaklara davet ettiler. Ben anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Bununla mı, milleti sokağa davet ederek mi milli birliği ve beraberliği pekiştireceksiniz?
AK Parti Erzurum milletvekilleri de programa katılan partililerin bayramını tebrik etti.
Recep Tayyip Erdoğan adına, AK Parti adına görev yapan bütün beyleri, hanımefendileri, gençleri tebrik ediyorum. Hoş geldiniz. Uzatmıyorum, bayramınızı tebrik ediyorum. AK Parti'de görev almak, AK Parti'de siyaset yapmak her zaman bayram havasında olmuştur. Yarınki bayramınız da bu havada geçer inşallah diyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Ailenizle nice güzel bayramlar diliyorum. İnşallah nice güzel bayramları sağlıklı, barış, huzur içerisinde önemli günlerden geçiyoruz. Sağduyulu olması gereken günlerden geçiyoruz. Ailenize huzurlu bayramlar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hürmetler.
Biz AK Parti olarak yapıcı insanlarımızla beraber demokrasi ve huzur içerisinde bir siyaseti yürütmeyi hep kendimize amaç edindik. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun temsilcileri olarak biz bu yolda yürüyeceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun, bayramınız mübarek olsun.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise konuşmasında Filistin'de yaşanan zulme dikkat çekti.
Dünyanın birçok yerinde Müslüman kardeşlerimiz maalesef bombalar altında inim inim inliyor. Sofrasında suyu yok, yemeği yok, oruç tutmuş. Acaba neyle iftar ederim diye beklerken üstten aşağıda bombalar yağıyor. Allah yardımcılar olsun.
Başkan Sekmen CHP'nin sokak çağrısını da değerlendirdi. Ülkemizin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var dedi.
Ülkemizde de birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Görüyoruz ki ülkemizin birlik ve beraberliğini bozmak üzere gayret eden şebekeler var. Bu Birlik ve beraberliği öyle sağlamalıyız ki ülkemizde huzur bozulmasın, ağzımızın tadı kaçmasın.
Programı organize eden AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu çok çalıştıklarını vurguladı, teşkilat üyelerine teşekkürlerini iletti.
Seçmenimizden, sandık başkanımızdan, mahalle teşkilatımızdan, ilçe teşkilatımızdan, kadın kollarımızdan, gençlik kollarımızdan, ana kadememizden, belediye meclis üyelerimizden, belediye başkanlarımızdan, ilçe başkanlarımızdan, milletvekillerimizden biz ne diyoruz? Allah hepsinden razı olsun. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'mize yaraşır bir şekilde partimizin yanında dimdik duruyoruz. Dimdik durmaya da devam edeceğiz.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bayram namazını Erzurum'da Tarihi Ulu Camii'nde kıldı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor.
Bayram sabahı camiler doldu taştı. Erzurum'daki camilerde de yoğunluk vardı. Ramazan bayramını Tarihi Ulu Camii'nde namazla karşılayanlar arasında Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de vardı. Bakan Tekin, Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Zafer Tarıktaroğlu, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da eşlik etti. Tarihi Ulu Camii'nde kılınan bayram namazı Kardelen televizyon ekranlarından canlı yayınlandı. Yusuf Tekin namaz sonrası vatandaşlarla bayramlaştı. Milli Eğitim Bakanı bayramlaşma sonrası kısa bir açıklama yaptı.
Bu yıl Ramazan ayı Milli Eğitim Bakanlığı olarak ifade etmeye çalıştığım duygu ve düşüncelerle çocuklarımızın Ramazan ayını idrak ettikleri bir eğitim öğretim yılı yaşadık. Yüz binlerce etkinlik yapıldı. Bu vesileyle bu etkinliklere katılan bütün öğrencilerimize, velilerimize ve bu etkinlikleri organize eden öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Önemsiyorum çünkü bu şekilde çocuklarımıza bunu öğretmezsek kardeşlik hukukunu, birlik ve beraberlik hukukunu geliştiremeyiz ve gelecek kuşaklara da aksettiremeyiz. İnşallah bakanlık olarak böyle çocuklarımıza bu milletin bir ferdi olmaktan gurur duyacakları, bu milletin bir ferdi olmanın gereğini yapacakları bir gelecek içerisinde yetişmelerini arzu ediyoruz. Ben tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Allah bizleri nice sağlıklı, huzurlu ve mutlu bayramlara eriştirsin diyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diyorum. Sağ olun.
Bayramın ilk günü herkes kaybettiğine koştu. Mezarlıklar doldu taştı.
Sabah ilk iş olarak sevdiklerimizin, annemizin, babamızın mezarını ziyaret ettik.
Erzurum'da Ramazan bayramının ilk gününde mezarlıklar doldu taştı. Kimi annesini, kimi babasını, kimi ise evladını ziyaret etti.
Mezarlıklarımızı, geçmişlerimizi ziyaret ederek onlar için dualar okuduk. Daha sonrasında aile büyüklerini ziyaret ederek bayramlaşma yapacağız.
Hayatını kaybedenlere yakınları tarafından dualar edildi, Kur'an-ı Kerim okundu.
Vay anam, vay anam, vay anam.
Oltulular Ramazan bayramını cağ kebabıyla karşıladı.
Biz bayramları bile, Ramazan bitti ama bayramları bile cağıyla kahvaltımızı yaparız.
Erzurum'un Oltu ilçesinde esnaf geleneklerini bozmadı. Bayram sabahı klasik kahvaltısı yerine coğrafi işaretli Oltu cağ kebabını tercih ettiler. Bir ay boyunca oruç ibadeti yerine getirildi. Hal böyle olunca Erzurumlu esnaflar daha fazla cağ yememeye dayanamadı. Bayramın ilk günü cağ kebabıyla karşılandı.
Bayram Oltu'da dönerle, kebapla açılır.
Cağ kebabı özlemiştik. Bayram olduğu nedeniyle de bayram sabahı cağla kahvaltımızı yaptık.
Bir de şöyle şeyle alayım ya. Şöyle hem
Havalar ısındı, karlar erimeye başladı. Bu durum Oltu çayına yaradı. Çayın debisi yükseliyor. Erzurum'un Oltu ilçesinde hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte karlar erimeye başladı. Üstüne bir de yağmur suları eklenince Oltu çayının debisi de yükselmeye başladı. Suyun artması her ne kadar sevindirse de çayın coşmasıyla birlikte vatandaşları da bir endişe kapladı. Oltulular herhangi bir sel yaşanması durumunda bağ bahçe ve arazilerine zarar gelmesinden korkuyor.
İnşallah araziye, oltuya herhangi bir zararı olmaz. Aşağıdaki arazilerimiz tehlike altında. Allah afatından saklasın. Oltuçay çok şiddetli gelmeye başladı.
Bağımıza, bahçemize ve Oltu çayına zarar vermemektedir. Güzergahına zarar vermemektedir. İnşallah vermezler.
Havalar ısınıyor, ayılar kış uykusundan uyanıyor. Görüntüler Kars'ın Sarıkamış ilçesinden.
Dur dur, onlar gelecek abi. Az geri çık. Bunlar çöpe geri gelecek.
Havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte kış uykusundan uyanan ayılar ilçe merkezine indi. Karınları açtı. Mahalle aralarındaki çöp kovalarında yiyecek aradılar. Etrafı gözetleyerek yiyecek arayan ayılar daha sonra bölgeden uzaklaşarak gözlerden kayboldu. O anları bir vatandaş cep telefonu kamerasıyla kayda aldı. Bayramlar yasa dönüştü. Birçok ilde meydana gelen kazalarda can kayıpları yaşandı. Bayram kana bulandı. Kazaların ilki Antalya'da yaşandı. Manavgat ilçesinde yolcu otobüsü karşı yönden gelen otobüsle çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk incelemelerde otobüste bulunan Leyla ve Mesut Özdemiş'in hayatını kaybettiği belirlendi. Otomobilde yaralanan aynı aileden dördüncü kişi ise hastaneye kaldırıldı. Hurdaya dönen bu araçsa iki kişiye mezar oldu. Kaza Kars'ın Selim ilçesinde yaşandı. Sarıkamış'a doğru giden Erdem Zenci yönetimindeki hafif ticari araçla Muratcan Çınar yönetimindeki araç çarpıştı. Kazada araçta yolcu konumunda bulunan İsmet Doğan'la Muratcan Çınar hayatını kaybetti. Feci kazada yaralı kurtulan 6 kişi ise ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Diyarbakır'da ise bayram ziyareti için çıkılan yol ölüm yolu oldu. Lice ilçesinde bayramlaşmaya giden arkadaş grubunun kullandığı traktörün freni patladı. Devrilen traktörde 7 kişi vardı. Olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. İlk belirlemelere göre arkadaşlardan biri olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan 6 kişi ise derhal hastaneye kaldırıldı. 3 farklı ilde yaşanan kazalarda can kaybı 5 olurken kazalara ilişkin soruşturma başlatıldı.
Trafikte hız ihlali ve kuralsızlık ortaya korkunç bir bilanço çıkardı. Bayram tatilinin birinci günü 766 trafik kazası yaşandı. 5 kişi hayatını kaybetti, 1219 kişi ise yaralandı. Bayram tatili herkes için iyi başlamadı. Kimi için sevdiklerine giden yol kana bulandı, sonu acı ve gözyaşıyla son buldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinin ilk gününde yollarda yaşanan kazalarla ilgili bilgi verdi. Yerlikaya bayram tatilinin birinci günü 766 trafik kazası meydana geldi. Maalesef 5 vatandaşımız hayatını kaybetti, 1219 vatandaşımızsa yaralandı ifadelerini kullandı. Bakan Yerlikaya hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar diledi. Kazaların önlenmesi için bayramda denetimler de sıklaştı. Bayram tatilinin ilk gününde trafik ekipleri 508.926 araç denetledi. 29.622 araca hız ve radar işlemi uygulandı. 46.282 araca ise diğer işlemler yapıldı. Yerlikaya, yollar bizleri sevdiklerimize kavuşturmak için var, ayırmak için değil açıklamasında bulundu. Suriye'de Cumhurbaşkanı Ahmet Şara başkanlığındaki yeni kabine belli oldu. Yeni kabinede toplumun farklı kesimlerini temsil eden isimler var. Suriye'de 61 yıllık Baas rejimi devrildikten sonra Cumhurbaşkanı Ahmet Şara başkanlığında kurulan ilk kabine için yemin töreni düzenlendi. Başkent Şam'daki Halk Sarayı'nda yapılan yemin töreninde Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara reform ve kalkınma hedeflerini açıkladı. Şara bugün geçmişimizden aldığımız güçle güçlü bir irade ve kararlılıkla hak ettiğimiz bir geleceğe doğru yürümeye başladığımız gündür ifadelerini kullandı. Devletin kurumlarını yeniden inşa edeceğiz diyen Şara tüm süreçlerde şeffaflık ve hesap verilebilir ilkelerini esas alacağız değerlendirmesinde bulundu. Şara gelecek nesillere daha iyi bir yaşam sunabilmek için eğitim ve sağlık sistemimizi geliştireceğiz diyerek vizyon planlarını sıraladı. Yeni kabinedeki bakanlarsa çeşitli toplumsal kesimlerden temsilciler olarak dikkat çekti. Hint Kabavat, Durzi nüfusunun yoğun olduğu Süveyda'dan Tarım Bakanı Emcet Bedir, Afrin bölgesinin Eğitim Bakanı Terko ve Alevi nüfusunun yoğun olduğu Lazkiye'den Yerup Bedir gibi isimler toplumun farklı kesimlerinin kabinedeki temsiline işaret etti.
Katil İsrail bayramda dinlemedi. Ramazan bayramının ilk gününde de devam eden saldırılarda 10'u çocuk 20 Filistinli hayatını kaybetti. Gazze'liler Ramazan bayramını İsrail bombardımanı altında karşıladı. Binlerce Müslüman İsrail saldırılarında hasar gören camilerde saf tuttu. Bölgenin merkezindeki Magazi mülteci kampında tüm camilerin yıkılması nedeniyle bayram namazı sokaklarda eda edildi. Soykırımcı İsrail ise saldırılarına devam etti. Gazze şeridinin kuzey ve güney bölgelerine Ramazan bayramının ilk gününde de bomba yağdı. Saldırılarda 10'u çocuk 20 Filistinli hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. İsrail saldırısında öldürülen çocukların üzerinde bayramlık kıyafetleri olduğu vurgulandı. İsrail ordusu Gazze şeridinde 19 Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkesin ardından 18 Mart'ta şiddetli saldırılarına yeniden başlamıştı.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.